हमें गाफिल समझकर हम पर हमला करने आए। हाँ, कौन हो तुम? बताओ।
हम उस्मान सरदार के सिपाही हैं।
तुम।
Kuruluş Osman 191. Bölüm detaylı özeti, 10 dakikalık YouTube videosu için. Giriş. Videonun başında etkileyici bir müzik ve Osman Bey'in aksiyon sahneleri. İslam, cesaret ve onurun destanına bir altın sayfa daha eklendi. Evet, Kuruluş Osman'ın 191. bölümünden bahsediyoruz. Bu bölümde Osman Bey, düşmanlarına bir kez daha Kayı Obası'nın neden yenilmez olduğunu gösterdi. Bugünkü videoda 191. bölümün detaylı özetini, önemli sahneleri ve gelecek bölümün ipuçlarını paylaşacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. 1. Osman Bey'in stratejisi. Bölüm, Kayı Obası'na yapılan saldırıların ardından Osman Bey'in gizli bir toplantı yapmasıyla başlar. Beylerle toplanan Osman Bey şöyle der. Biz sadece düşmanı yenmeyeceğiz, onlara Kayı'nın ne demek olduğunu da göstereceğiz. Osman Bey burada etkili bir savaş planı oluşturur ve Turgut Bey, Boran Alp ve Bala Hatun gibi güvendiği kişilere görevler verir. İkinci Turgut Bey'in dönüşü ve yeni cephe. Bölümün en heyecan verici anlarından biri Turgut Bey'in geri dönüşüdür. Bu dönüş sadece Kayı Obası'nın moralini yükseltmekte kalmaz, aynı zamanda düşmanlar için de büyük bir tehdit oluşturur. Turgut Bey, ben Kayı'nın alpereniyim, nefes aldıkça Osman'ın yanındayım. Turgut ve Osman birlikte düşmana karşı zekice bir plan yaparlar. 3. Bala Hatun'un cesareti ve kadınların direnişi. Bölümün bir diğer önemli sahnesi ise Bala Hatun'un liderliğidir. Düşman kadınları hedef aldığında, Bala Hatun cesaretini ve savaşçı ruhunu gösterir. Biz sadece ana, bacı ya da eş değiliz. Biz Kayı'nın aslan kadınlarıyız. Bala Hatun önderliğinde kadınlar birleşir ve düşmanlara karşı koyarlar. Dördüncü düşmanın yeni tuzakları. Artık düşmanlar açık savaş yerine içeriden bozmak için planlar yapmaktadır. Bir casus Kayı Obası'na sızar ve içten zarar vermeye çalışır. Ancak Osman Bey durumu fark eder. Casusu zekice bir operasyonla ortaya çıkarır ve tüm planlarını bozar. 5. bölümün zirve noktası büyük saldırı.
Bölüm sonunda düşmanlar büyük bir saldırı düzenler. Ancak Osman Bey'in kurduğu tuzaklar işe yarar. Büyük bir savaş sahnesinde Osman Bey ve Alpleri düşmanları perişan eder. Osman Bey, burası Kayı'dır. Burada sadece kılıç değil, iman da savaşır. 6. Gelecek bölümden ipuçları. Bölüm sonunda gizemli bir sahne ile yeni bir düşmanın Osman Bey'e karşı plan yaptığı görülür. Kimliği henüz tam olarak açıklanmaz ama gelecek bölümde büyük bir fırtına kopacağı kesindir. Kapanış. Arka planda dizi müziği ve önemli sahneler. 191 bölüm tam anlamıyla dolu dolu bir bölümdü, aksiyon, duygu ve entrika bir aradaydı. Osman Bey bir kez daha sadece